Aracın silindir kapağı söküldü. Şimdi şanzımanı söküyoruz. Debriyaj baskı balatasını değiştiriyoruz. Motorunu askıya aldık. Şanzımanı yavaş yavaş ön beşliği söktükten sonra aşağıya veriyoruz. Tamam. Şimdi şanzımanı indirmesi kolaylaştı. Kaldır yukarıya lifti. Ön beşliği de aldık. Şöyle. Debriyaj bilyası, baskı balata. Eski baskı balata. Orijinal daha fabrika malı. Yeni baskı balata. Sachs marka Alman malı. Yeni debriyaj rulmanı. Volan. Baskı balata. Kaldır.
Şu su hortumu nereden mi geçecek?
Yok, üste geçiyor, dur. Tamam, dur. Şöyle kaldıracağız. Şöyle oraya tam. Nasıl istiyor? Kaldır. Tamam. Çalıştır. Şanzıman, debriyaj, baskı balata değişti. Debriyaj bilyası değişti. Şu anda aracımız çalıştı. Yürümeye hazır. İsveç yolcusu. Antifrizimizi koyduk. Motorumuzu çalıştırdık. Yarım motor revizyonu ve debriyaj baskı balatası değişti. Gayet güzel. Tamam. Oraya yaklaştı yaz orada.